Grand Kartal yangınının çıktığı restoranın yangın güvenlik izin ve denetim belgelerindeki çelişkiler yetmiş dokuz kişinin ölümüyle ilgili önemli ipuçları veriyor. Bolu İtfaiyesi'nin on yedi Aralık'ta sekiz kusur var diyerek verdiği olumsuz raporu Tanju Özcan'ın dayıoğlu olan başkan yardımcısı iptal etti ve iki Ocak'ta da alevlerin başladığı restoran için uygun yazısı verdi. Bolu Belediyesi'nin yangından yalnızca on dokuz gün önce yanan otelin restoranına yangın yeterlilik belgesi verdiği ortaya çıktı. Buna rağmen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yangının hemen ardından kameraların karşısına geçerek belediyenin sorumluluğu yok, tüm yetki bakanlıkta diyerek okları başka yöne çekmeye çalıştı ancak gerçek çok başka çıktı. Grand Kartal Otel yetkilileri on altı Aralık iki bin yirmi dörtte belediyeye başvuruda bulunuyor. Belediyenin itfaiyeden sorumlu birimi otelde yaptığı incelemede tahliye çıkışları, ışıklı yönlendirme levhaları, binadaki acil aydınlatma, elektrik tesisatı uygunluğu, söndürme gereçleri talimatı, algılama sistemleri ile yangın alarmı, paratoner ve duman kontrolünün eksik olduğuna dair rapor hazırlıyor. Olumsuz raporun ardından otel yetkilileri yapılan bu denetimin iptali için belediyeye tekrar dilekçe veriyor. Bu skandal talebe olumlu cevap veren Tanju Özcan'ın dayıoğlu olan yardımcısı ve itfaiye sorumlusu Sedat Gülener yangın denetimini iptal ediyor. Bu karardan tam on altı gün sonra aynı belediye otele binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğine göre uygundur belgesi veriliyor. Bolu Belediye Başkanlığı İtfaiye Müdürlüğü tarafından hazırlanan yangın önleme ve korunma konulu belgede ilgili firmanın Kartalkaya mevkiinde açmak istediği yetmiş metrekarelik kapalı alan restoranının yangın güvenliği yönünden incelemelerinin tamamlandığı belirtildi. İş yerinde bir altı kilogramlık kuru kimyevi tozlu yangın söndürme cihazının kaçak akım rölesinin acil aydınlatmanın mevcut olduğu aktarılan belgede iş yerinde L P G türü patlayıcı ve patlayıcı madde bulundurulmaması gerektiği kaydedildi. Belgede ayrıca yangına sebep olabilecek malzeme ve ısı kaynaklarının kullanımında dikkatli davranılması gerekmektedir ifadelerine yer verildi. Söz konusu belgede yine skandallarla gündeme gelen Sedat Gülener'in yer alması dikkat çekti. Grand Kartal faciası ile ilgili savcıların soruşturmaları ve bilirkişilerin incelemeleri devam ederken ölüm otelinin güvenlik denetimlerinden Bolu Belediyesi'nin mi yoksa Turizm Bakanlığı'nın mı sorumlu olduğu tartışmalarına hukukçular son noktayı koydu. Türkiye Gazetesi'nden Yeşim Eraslan ve Yılmaz Bilge'nin haberine göre yetmiş dokuz kişinin öldüğü, on bir kişinin de gözaltında olduğu felaketin hukuki sorumluluğun kimde olduğunu gazetemize değerlendiren hukukçu Hadi Dündar, otelin ruhsatının bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından o günkü şartlara göre verildiğini hatırlattı. Dündar şunları söyledi. iki bin ikide çıkarılan ve iki bin yedide eklemeler yapılan binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğe göre özel yapı, bina, tesis ve işletmeler mahalli itfaiye teşkilatının görevinde. Kanun açıkça diyor ki yangınla ilgili kim ruhsat verirse versin belediye yangın için yetkilidir. Belediye yangınla ilgili bütün kuralları uygulamakla görevlidir.
iki bin yedide çıkan yönetmelik de diyor ki daha önce yapılan binalar için bu kurallar geçerlidir. Ondan dolayı Bolu Belediyesi'nden yangın görüşü tekrar alınmış. İtfaiye yönetmeliğinin altıncı maddesine göre de belediyelerin yangınla ilgili bütün kuralları uygulayan tek merci olduğunu ifade eden Dündar, hangi kurum veya kuruluş verecekse versin ancak belediyenin vereceği raporla ruhsat alınabileceğini söyledi. Belediye yangın yönetmeliğine uygun değil dediğinde ruhsat verilemez diyen Dündar şöyle dedi. Eğer itfaiye layıkıyla rapor hazırlamamışsa, imzası bulunanlar işletme sahibi de üzerine düşen kısımları yapmamışsa sorumlu olacaktır. Çıkacak raporda ruhsatı veren kurum itfaiye raporu, denetimi ve işletmede yangına hazırlık kısımları ele alınacak, kimin ne kadar sorumlu olduğu belirlenecek. Ruhsatı veren bakanlıkta eksiklikler varsa imzası bulunan kişiler yargılanmalı. Belediye başkanı, itfaiye yönetimi, işletme sahibi ve çalışanların da kesinlikle yargılanması gerekir. Sorumlular derhal görevlerinden uzaklaştırılmalı. Sorumluların Türk Ceza Kanunu'nun seksen beşinci maddesinde yer alan taksirle yaralama ve taksirle öldürme suçundan hakim karşısına çıkacağını ifade eden Dündar, suç birden fazla kişinin ölümüne veya bir kişinin ölümüyle birlikte birden fazla kişinin yaralanmasına sebep olmuşsa iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası verilir ifadelerini kullandı. Bolu Orman Bölge Müdür Yardımcılığı görevinde iki bin sekiz iki bin on bir yılları arasında bulunan Orman Mühendisleri Odası Başkanı Hasan Türk Yılmaz, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın kamuoyunu yanılttığını belirterek yangının yaşandığı bölgenin yüzde yüz Bolu Belediyesi'nin sorumluluğunda olduğunu söyledi. Türk Yılmaz, Tanju Özcan kendisine aklama amacıyla herkesi, bütün kurumları suçluyor dedi. Bolulu gazeteci Mehmet Alansa facianın göstere göstere geldiğini söyledi. Birçok tanıdığını yangında kaybettiğini söyleyen Alan, Bolu İtfaiyesi iki bin on sekiz yılından bu yana elbise, araç, ekipman anlamında sıfır yatırımla gidiyor. Şehir merkezine otuz beş kilometre uzaklıktaki tesise dönük müdahalenin yetersizliği de bu yüzden. İtfaiyeden sorumlu başkan yardımcısı olan dayısının oğlu Sedat Gülener daha kısa bir süre önce şofördü. Bu şahıs liyakat ve ehliyet esasına göre değil, yakını olduğu için o göreve getirildi. Kartalkaya'da sıkıntı olduğu biliniyordu. Görmezden gelindi ve felakete davetiye çıkarıldı diye konuştu.